Spor Toto 1. Lig'in 10. haftasında Erzurumspor Futbol Kulübü Altay deplasmanından bir puanla döndü. Erzurumspor Futbol Kulübü 3 puan parolasıyla çıktığı Altay karşısında istenilen performansı gösteremedi ve Dadaşlar altın değerinde 2 puanı İzmir'de bıraktı. Maç sonrası Erzurumspor Futbol Kulübü teknik sorumlusu Serkan Zaimoğlu açıklamalarda bulundu.
Bu sezon zor bir süreçten geçiyor. İki takım da transfer tahtası kapalıydı. Altay takımının sezon başından beri özellikle bir sistem üzerinden ilerleyişi ve o sistem üzerinden oyunu güçlendirmesiyle alakalı bir oyun planı vardı. Biz de bu oyuna karşı neler yapabiliriz diye hafta içi çalışmıştık. Oyuncularımızı tebrik ediyorum. Rakibimizi de tebrik ediyorum. Onlar da çok iyi mücadele etti. Ama şuna değinmek istiyorum. Yani tabii ki işimiz hakemler değil ama VAR'dan dönen bir pozisyon var. Biz bunun aynı pozisyonunu Tuzla maçında hakem bize verdi. Yani hakemlerimizi zaten ilk dakikadan beri maalesef üzülerek söylüyorum. Yani bu röportajımda da bu mesleğe başlangıcında da bunlara değinmek istemiyorum. Hakemlerle çok işimizin olmasını istemiyorum ama çok bariz orada bir penaltı pozisyonu var. VAR'dan dönüyor. Bu anlamda hakemlerin biraz daha dikkatli olması lazım.
Bu sonuçla mavi beyazlı ekip ligin 10. haftasında puanını 10 yaptı. Rakibi Altay'ın ise puanı 8 oldu. Dadaşlar çıktığı 9 karşılaşmada 2 galibiyet alırken 3 mağlubiyet yaşadı. 4 karşılaşmadansa beraberlikle ayrıldı. Ayrıca mavi beyazlı ekip kalesinde 13 gol gördü, rakip ağları ise sadece 10 kez havalandırabildi. Dadaşların averajı ise -3 olarak kayda geçti. Erzurumspor Futbol Kulübü önümüzdeki hafta ise ligin güçlü ekiplerinden Eyüpspor'la karşılaşacak. 30 Ekim'de yapılacak karşılaşma saat 16'da Kazım Karabekir Stadyumunda oynanacak. Öte yandan Dadaşların kupadaki rakibi ise İstanbul temsilcisi Esenler Erokspor olacak.